Merhaba dostlar. Kodsuz oyun yapmada işinize yarayabilecek güzel bir oyundan bahsetmeye çalışacağım. Diğerlerine göre gerçekten bu gayet basit arkadaşlar ve e, ayrıntısı da çok. Yani R G B, F P S ve bilmece oyunu yapabiliyorsunuz. Ancak e, çok ince ayrıntılarına kadar işleyebiliyorsunuz ve kendi yaptığınız nesneleri de import edebiliyorsunuz. Ücretsiz bir oyun değil. Steam'in mağazasında mevcut. Fakat e, pahalı da değil arkadaşlar. otuz sekiz buçuk şu anda indirim varmış. on üç Temmuz'a kadar normal fiyatı da yetmiş yedi lira. Normal fiyatı da pahalı değil. Yani size kattıklarına bakınca bir oyun yapmayı düşünüyorsanız temellerini anlamanıza yardımcı olabilecek bir uygulama. Bir sürü e, ekstra paketleri de var. D L C'leri de var arkadaşlar. E, bunlar da genelde, genelde demeyeyim hepsinde şeyler var. üç D nesneler var. Fakat onları siz de dediğim gibi çizerekten ekleyebilirsiniz. Yani bunlara ihtiyacınız yok. Başlangıç paketinde de zaten binli geçik obje sizlere veriyor arkadaşlar. Sistem gereksinimlerinde bakınca en düşük burada on altı gigabayt demiş ama yeni teknoloji bir bilgisayarınız varsa sekiz gigabayt da sizi bir yere kadar götürüyor. Ama çok büyük, e, geniş kapsamlı bir oyun yapacaksanız tabii sekiz gigabayt belli bir yerden sonra tıkanmaya başlar. Yine de on altı gigabayt RAM bir bilgisayarla başlamak da iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ama yoksa da yeni bir teknoloji derken yani işlemci mimarisi falan onuncu nesil i beş, on birinci nesil gibi olursa ya da A M D Ryzen tarzı işlemciler olursa onlarda da sekiz gigabayt RAM'iniz olsa dahi sizi, e, idare edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi kısaca oyunun arayüzüne de bir hemen bakalım. Oyunu geniş geniş, e, anlatmanın imkanı yok, yani çok, e, çok uzun sürer ve ayrıyetten bu oyunun kendi YouTube sayfası da var. Orada zaten yüzü geçik video var İngilizce. E, ben Türkçe'de yavaş yavaş sonrasında çekmeye çalışacağım ama ilk baştan araştırmak isteyenler kendi sayfasına oradan bakabilir. Ayrıyetten Game Guru'nun forum sayfası da var. Tıkandığınız yerlerde bu sayfasına, e, giderek, oyunun sayfasına giderek arkadaşlar forumlar kısmında buradan da, e, yardımlaşabilirsiniz. Sorunlarınıza cevap arayabilirsiniz. Ben bir proje üstünde başlayıp yavaş yavaş yani ayrıntılı anlatma şekli öyle devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü, e, tek videoda çıkmaz. İmkanı yok. Çok fazla ayrıntısı var diyebilirim. Yani çok fazla ayrıntısı var derken gözünüzü korkutmasın. O tarzda değil. Ama tabii ince ince işlemek için oyunu ayrıntıyı da ellerinden geldiğince sizlere sunmaya çalışmışlar. Yani sizi özgür bırakmaya çalışmışlar arkadaşlar. Oyun açıldığında bu Demo Games kısmı sizi karşılayacak. Burada oyunun yapımcıları ufak tefek, e, alanlar hazırlamışlar. İsterseniz hızlıdan buradan Edit Game yapmaya başlayabilirsiniz. Veya My Games'ten sıfırdan oluşturmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya Create diyelim.
Hemen bir tane projeye kafamıza göre sallama bir isim. Buraya geldiğinizde Game Storyboard bizi karşılıyor. Burada artık e, ince ince hepsini dediğim gibi bir proje üzerinde anlatmaya başlarım. Ve ayrıca şöyle bir şey de var. Mesela buraya geldiniz. Şuraya sağ alt tarafa kısa bir tanıtım videosu koymuşlar. Şu level'e geldiğinizde level düzenleme hakkında yine e, kısa bir tanıtım videosu bu sağda altta oluyor. Şunu hemen kamerayı bir kapatalım. Burada tabii bir sürü level de ekleyebilirsiniz. Yeni level dediğinizde yeni screenler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tabii screen'i e, isimler verip bağlayabilirsiniz. Hangi yerden nereye gidecek dediğim gibi işte yani oyunun temellerini yavaş yavaş burada anlamaya başlıyorsunuz. Ama ben dediğim gibi tam ayrıntıya girmeyeceğim. Çok uzar. Hemen bir tane leveli düzenlemeye başlayalım. Oluşturuyor, oluşturuldu. Burada sıfırdan dedik ama ilk baştan yine de arazi konusunda size bir hazır ayar veriyor. Yağmur ormanları, dağ, e, kanyon gibisinden. Tabi buradan yine empty diyerekten hiçbir şey olmayan bir araziyi de ayarlayabilirsiniz. Şurada arazinin, alanın büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz ve cidden en sona getirirseniz çok büyük oluyor. Tek bir bölümde geçirecekseniz arkadaşlar ufak bir e, çok büyük yapabilirsiniz. Ona rağmen yine çok olabilir. E, ufakta tutmanızda fayda vardır. Burada gün gece gibisinden şeyler var. Bunları da sonra şey yaparız. Ayrıntılı girmeye çalışırız. Dediğim gibi misal e, alan oluşturmaya girdik. Arazi oluşturmaya. Burada yine arazi oluşturmayla ilgili hemen kısaca tanıtma videosunu koymuşlar. Buradan oluştur diyelim. En aşağıdan R bir diyelim. Level bire böyle bir isim verelim. Verdikten sonra evet buradan başlıyoruz. Şu yeşil adamın olduğu yer bizim başlayacağımız yer. Yani oyunu yaptığınızda, bitirdiğinizde bu adamın başlayacağı yer burası. Oyuncunun başlayacağı yer. Bunu buradan değiştirebilirsiniz. Game Elements kısmından bunu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu e, tam en son artık nereye başlayacaksa oraya bırakabilirsiniz. Çünkü oyun içinde şurada bakın test level denilen bir yer var. Yaptığınız en ufak e, değişiklikleri dahi hemen o anda deneyebiliyorsunuz. Test edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu, bunun yanında arazi konusunda girintiler, çıkıntılar, yükseklikler, dağ, taş, tepe gibisinden yerleri oluşturma kısımları var. Tabii bunları siz de karıştıra karıştıra yine dediğim gibi videolarından, forumlarından da öğrenebilirsiniz. Ben kendim de bir proje üzerinde yavaş yavaş anlatmaya da çalışacağım. Bu kısma geldiğimizde kaplamalar var. Çim yapıp şu neymiş? Şu kaya, şu dağ misal kayala kaplayabiliriz kaya görüntüsünde gibisinden. Ağaç kısmı Şurası da bitkiler e, kısmı arkadaşlar. Enable yaptığım anda her tarafı yine ağaç yaptı arkadaşlar. Şurada bakın clear var. Şunu dediğimde, evet dediğimde araziyi bir temizlesin. Yani tek tek koymak istiyorsanız ağaçları toplu da yine koymada var. Onu da göstereceğim. Yani en başından böyle her taraf ağaç kaplansın istemiyorsanız. Çünkü farklı farklı türler koymak isteyebilirsiniz. Onlar da burada bunları seçtikçe şurada artı spray e, tree dediği yerden başlarsanız arkadaşlar bakın karışık şekillerde. Burada sizin seçtiğiniz ağaçlardan koymaya çalışıyor. Biz ne seçmiştik? Şu e, aynen yapraksız bir çam mıdır nedir onu seçtik. Bir tane kaktüs seçtik. Bir tane yapraklı bir ağaç seçtik. Onları karışık bir şekilde buraya atmaya başlıyor. Arazinize e, şekillendirebiliyorsunuz. Tabi bu e, ne kadar ağaçların büyüklüğüdür, küçüklüğüdür onları dahi ayarlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde toplu olaraktan silebiliyorsunuz. Tek tek ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bakın tek tek de ekleseniz üç tanesini şu kenarları çerçeveler bir sarı çerçeve oluştu. Olduğunda tek tek ekleseniz dahi karışık ekliyor arkadaşlar. Sadece en ince ayrıntı yerine kadar seçmenize bu olanak tanıyor. Tabi böyle eklerseniz bir tane bırakırsanız sadece o cinsi ekleyecektir. Bunlar neymiş? Bu şeydi aynen büyütme yok, yerini değiştirme. Şu ekledikten sonra büyütme küçültme gibi işlemleri de bu kadar mı çıkıyor? Aynen. Şurada bir çukur oluşturduğumuz için bu yükseltiyi arttırdığımız zaman çukurun etrafındakiler kayboluyor arkadaşlar. Tepelere ağaçlar ekleyebiliyorsunuz o zaman. O ayrıntıları bile veriyor. Tabi zaman geçirmek lazım, karıştırmak lazım. Ee, sonra yine şu en temeldeki game elementlerden biraz bahsedeyim. Bunlar en e, temelleri diyebiliriz. Burada misal bir oyuncu bir yere kadar gittikten sonra bir checkpoint noktası oluşturup ölse kalsa dahi sonrasında oradan checkpoint noktasına ulaşırsa devam edebilir. Onu ekleyebiliyorsunuz. Şu bayraklar bir adamı devriye gibisinden belirli bir noktadan belirli bir noktaya gitmesini istiyorsanız animasyon oluşturma bir karakter üzerinde onları sağlıyor. Bu neydi? Trigger atayabiliyorsunuz. Burada kazanma trigger tekrarlayan işlemler demek arkadaşlar. Onların ayarlarını yapabiliyorsunuz.
Bunda ne gibi ayarlar varmış? Mesela buraya geldiğinde bir şey canlansın, bir şey etsin gibisinden. Ee, atadığınız her şey bu objeler de olabilir, bu game ele, e, oyun elementleri de olabilir. Burada e, şu behavior tam yazıldığı gibi okuyayım. Yazan yerde arkadaşlar ayarlayabiliyorsunuz. Tabi bunu oyuncu girdiğinde bunları görmeyecek. Siz yola şeye göre, yani oyuncunun oradan geçmesini falan kenarlarından tutaraktan çok basitçe de bu halkayı genişletebilirsiniz. Yani yanından geçip gitmez, illa buna içine girmek zorunda kalır ve o, o anı yaşar. Ya da dediğim gibi bir checkpoint. Şimdi böyle bir yere checkpoint koyulmaz, örnek veriyorum. Oyuncu şuradan geçse checkpoint'i yaşayamaz. Ee, daha dar bir alana koyarsınız. Ona göre bunları uza-, uzatıp şey yaparsınız arkadaşlar. Burada kazanç, yani oyunun bitmesi yine aynı şekilde düzenleyebilirsiniz. Ekstradan ışık ekleyebiliyoruz. Video alanı, bir video göstereceksiniz. Bir alana girdiğinde onu da burada çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Video slotunda hangi videoyu işleyecekse burada oyunun videoları da var. Mesela Game Over videosu, level bire başladım videosu başlar başlamaz hemen startın önüne adımın koyarsanız bunları yansıtabilir. Ayrıca siz de arkadaşlar istediğiniz videoyu import edebiliyorsunuz. Bu yani uygulamanın en güzel taraflarından teki bu olmuş. Yani bu uygulama dışında oluşturduğunuz çoğu şeyi bunun içine entegre edebiliyorsunuz. Ayrıyetten Lua diye bir dil var arkadaşlar. Ee, hafif bir dil. Açıkçası ben o dili bilmiyorum ama araştırdığım kadarıyla çok hafif ve çok yetenekli bir dilmiş. Hatta G T A'nın bir bölümünde, yani bir sürümünde de kullanılmış. Ünlü oyunlarda da kullanıldı falan diyorlar. Onu biliyorsanız onlar da hazırladığınız scriptleri de bu oyuna kod olarak da entegre edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii onlar daha profesyoneller için. Sonrasında yazı alanı var aynı şekilde. Buraya bir oyuncu geldiğinde bir yazı girebilir. Ve hemen şu işte deneme olayını diyelim, mesela şuraya bir yazı atayalım. Text olarak Mustafa yazalım şuraya. Başlangıcı şuraya koyalım. Hemen az ilerlediğinde Mustafa yazısı çıkacak. En sevmediğim, yani belki bu da vardır ama en beğenmediğim olaylardan teki şu yazı altta çıkıyor. Hani o anda belki oyuncu fark edemeyebilir, göremeyebilir ilerleyen şeylerde. Bakın şimdi geldiğimizde text zone'a girmiş olduk. Şu anda yani oynuyormuş gibi, bir player'mış gibiyiz. Altta Mustafa yazısı çıktı. Tabii sonra bunun kaybolma süresi falan da ayarlanıyor ama burada altta böyle kalması en altta sıkıntı olmuş. Şunu böyle ortaya alma gibi bir e, baktım ettim birazcık ama onu bir türlü bulamadım. Belki de basit bir yerde ama ben halledemedim o işi.
Neyse biz yine dönelim. Burada oyun e, adam başlarken dikkat ettiyseniz elinde hiçbir şey yok. Onları da denerken hemen söyleyeyim. Şimdi o dem-, demo game'de başlarsanız bir play game hemen oynamak isterseniz arkadaşlar, onu da yine aynı şekilde buradan e, start'ı seçtikten sonra, bu yeşil adamı seçtikten sonra yüzme hızını verebiliyoruz adama. Adamın hızını belirleyebiliyoruz. Yani oyuncu ayarları burada. Hayat geri kazanma. Weapon no weapon demiş. Misal buraya hemen bir şeyle başlamasını istiyorsanız eline bir silah verip öylelikle başlatırsanız bakın elinde silahla başlamış oldu. Oyunun görüntü kalitesi de bu. Hani ne bileyim bir Unreal Engine'de yaptığında, yaptığınız oyunlar kadar görüntü kalitesi olmaz ama onlar çok ayrı bir dünya motorları. Çok güçlü bir oyun motorları. Onlara bakınca arkadaşlar, karşılaştırınca basitlik konusunda bu çok daha basit. Yani ilk başlangıçta bir deneyebilirsiniz. Eğlenebilirsiniz bununla. Güzel oyunlar da çıkartabilirsiniz. O demo game'lerden fikirler alabilirsiniz. Aha, bu ne lan? Düştük mü? Ha şey, kaktüs yaraladı bizi. O mu yaraladı? Galiba. Her neyse çıkalım. Şurada objeleri de hemen kısaca bakalım arkadaşlar. Obje kısmına geldiğinizde, at dediğinizde işte tüm objeler burada çıkıyor. Ben o e, eklentilerden iki tane falan almıştım. Hadi onların içinde elli yüz tane falan olsa ya da yüz elli iki yüz tane olsun diyelim. E, nesne. Diğerleri oyunun başlangıcında bana gelmişti. Toplam olarak da iki bin iki yüz on tane nesne varmış şu anda. Yani oyunun başlangıç paketinde bir bin beş yüz falan nesne var herhalde. Belki daha fazla. Buradan da eklemek istediğiniz nesneleri hemen ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında tabii burada daha ufak, yani ufaltmak istiyorsak aramamızı bu şekilde küçültebiliriz. Şuraya yazabiliriz. Ne yazalım misal? Water yazdığımızda arkadaşlar suyla alakalı nesneler buraya karşımıza çıkıyor. Onun gibi buradan da o şekilde arayabilirsiniz. Bu user yazan yerde bizim import ettiğimiz modeller, e, oluşturduğumuz bu oyun içinde de bir e, bina oluşturabiliyoruz, bir karakter oluşturabiliyoruz. Onlar da burada çıkıyor arkadaşlar. Şurada mesela karakter creator diyor. Buna tıkladığımızda bizi karakter oluşturma yerine atıyor. Tabii karakter oluşturmada birazcık yani dış görünüş olarak da çok fazla seçenek olmayabilir ama yine tabii kostümümüzde de kendi karakterimizi biraz daha e, Bu tarzda arada bir hatalar verebilir. Her uygulama yapabilir bunu. Ben bunun bazı dosyalarına başlamadan önce girip karıştırmıştım. Oralarda bir eksiklik olmuş olabilir. Ee, tabii siz de oyun haricine girip oyunun kurulu olduğu yerdeki dosyaları falan karıştırırsanız böyle sıkıntı çıkarsa arkadaşlar sitemden dosyaları doğrulama olayını yapıp sıkıntı büyük ihtimal gidecektir. Oyunu hiç kaydetmediğimiz için ya da yanlış levelimi açtık. Neyse biz level bir diyelim. Hemen yine şu karakter oluşturmayı da bir kere daha deneyelim bakalım açacak mı? Şurada edit kısmında arkadaşlar karakter creator'a yeniden giriyorum. Bir isim verin diyor. Karakterinize bir isim verebiliyorsunuz. Buradan zombi karakterler de oluşturabiliyorsunuz. Onları seçebiliyorsunuz. Sakal bıyık bile atabiliyormuşuz. Aynen. Şöyle döndürüp bakması etmesi neyse buradan hemen çıkalım. Yine edit kısmına gelelim. Yapı oluşturma editörüne de şöyle hemen kısaca bakalım arkadaşlar. Oyunda hazır yapılar var ama siz de ayrıyetten de oluşturabiliyorsunuz. Burada yanına koyduğu sizin yani ölçü almanız için karakterden hani binanın yüksekliği şeyi oyun içinde olacak karakterlerin normal boyutuna göre ayarlamanızı sağlıyor. Burada çektiğiniz zaman duvarları oluşturabiliyorsunuz. Ha, seçtiğimiz şey tek duvar oluşturmamıza izin vermiyor. Bir çevre oluşturmamızı istiyor. Şu şekilde edit mode'a gir. Şuraya da pencere at. Ben uzun zamandan beri şununla uğraşmadığım zaman böyle şeylerle birazcık ara verince arkadaşlar el alışkanlıkları gidiyor, böyle takılıp kalabiliyorsunuz. Neyse bunu da kısaca yani yerini göstermiş olduk. Ee, yapı editörünü göstermiş olduk demeyelim de yerini göstermiş olduk. Sonrasında kaydetmek de istersek save deyip kaydedebiliyoruz arkadaşlar bunu. Export'la dışarı çıkarabiliyoruz. Tabii seçtiğimiz karakteri buradan da silebiliyoruz.
Şurada ayrı bir sayfada açılıyor. Bakın aşağıda görev çubuğunda arkadaşlar. Bunu buradan kapatabilirsiniz. Yeniden normal oyuna dönecektir. Ama işte o da save deyip import et deyip dediğinizde oyunu atacaktır. Oyunu atmasa dahi biraz önce dediğim gibi şuradan objeler kısmında, user kısmında o oluşturduğunuz build çıkacaktır arkadaşlar. Parçacık editöründe neler varmış acaba? Burada daha çok işte yani bir e, ateşin üstüne duman yapabilirsiniz. Ya da biraz önce e, şeyi koymuştuk. Oyun bitimini kazanmayı şunu koymuştuk misal. Winzone. Oraya bir e, şey oluşturulabilir. Bir duman gibi. Hazır parçacıklar da var ama siz buradan kendi isteğinize göre de oluşturma alanı var arkadaşlar. Bunu da kaydetmeden geçelim. Yani çok ayrıntılı şeyler anlatmadım. Yani aslında hiçbir şey anlatmadım. Sadece arayüzü göstermiş olduk. İşte demek istediğim bu. Çok ayrıntıya da girmek gerekiyor. Aslında her şey basit ama ne nerede? E, o ayrıntılara birazcık girmek gerekiyor. O da çok uzayacak. Sonrasında bir projeye başlayıp adım adım da devam etmeye çalışırız. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Oyun bilgisayar araştırma üzerine videolarla devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.